Geç bakalım başka var mı?
Şeylerimiz de bitti bu ara, file kazıklarımız.
Yarın filesini de çekeriz.
Yarın filesini çektik mi burası rahatlayacak.
Bu sabah yine erken geldik ve filelerimizi ve iplerini yapacağız. Domates ve salatalıklarımızın. Bugün onları bitirmeyi umuyoruz. Bakalım. Ne yapıyorsunuz Soner Bey?
Filelerimizi kesiyoruz. Salatalık ve domateslerin fileleri. Sebze filesi.
Ustam sonunda filelere başlayabildik ya. <laughs> Biz bu e, şey düzeneyi hazırlayıp <laughs> bunu yapmaya karar vereli ne kadar oldu?
Olmuştur herhalde.
Değil mi? İki ay oldu bu malzemeleri tamamen temin edip yapmak gerek dediğimiz.
Evet, iki aydır yatıyor.
Ama fırsatımız olmadı. Özellikle sokağa çıkma yasakları falan derken. Şimdi bu fileyi alırken en çok özen gösterdiğim şeylerden bir tanesi benim. Bunu seçerken bu aralıkların geniş olması, kuşları herhangi bir şekilde zedelemeyecek olması, ee, onun da dışında renginin şeffaf olmaması. Yeşil seçtim özellikle. Havada kuşlar fark edebilsin diye. Ve mesela diyelim ki bir kuş çarptı en kötü ihtimalle. Sonrasında bu delik kuşun geçebileceği kadar sıkıntı olmadan çıkıp gidebilir. Dolanmaz. Çünkü gergin yapmaya çalışıyoruz herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Böyle fileleri gererken balık ağına dönüşmemesi için, özellikle kuşlar için zedeleyici olmaması için bunlara dikkat etmek lazım. Bir de kuş zaten rahatça inmez. Çünkü üzerini de biliyorsunuz biz başka bir fileyle kapatıyoruz. Şimdi bu filelerimizi yapıyoruz artık. Salatalıklarımızı, domateslerimizi ipe çekeceğiz. Daha önce bahçedeki çeşitliliği zaten size göstermiştim. İşte bakın hardallar var, dikenler var. İşte arada biberler var, fesleğenler var, papatyalar var, salatalıklar var. İki tane şimdi bir şey göstereceğim size. İki tane bir şey ne demekse. İki şey göstereceğim. Bakın buradaki salatalıkları görüyorsunuz. Oldukça gelişmiş durumdalar. Bu tarafta da aynı şekilde bakın biber var. Şurada salatalık var burada. Bunlar birlikte büyüyorlar. Burada ot ne kadar yoğun bakın. Bu tarafa geçtikçe ot yoğunluğu azalıyor. Ve bu tarafa geçtikçe salatalıkların boyutları da küçülüyor. Otun en az olduğu yerde en küçük salatalık var. Bunun sebebi her şeyleri aynı zamanda yapıldı. Bu fideler aynı boyuttaydı. Aynı zamanda ekildiler. Hiçbir şekilde ne gübreleme ne de başka bir şey yok. Tek değişken gördüğünüz gibi ot yoğunluğu. Buradaki durum şu. Bu otlar canlı malç görevi görüyorlar. Toprağın yüzeyi kapalı olduğu için daha az buharlaşma oluyor ve bitki daha mutlu. Çünkü bir etken daha var. Aynı zamanda otlar pek çok yerde zararlı tabir edilen böcekleri bizim ektiklerimizden uzak tutuyorlar. Şu an biberlerin üzerinin afit dolu olması lazım. Zaten küçük fideler oldukları için. Ama bakın afitler nerede, onu da göstereceğim size. Afitler buradalar.
Bakın net bir şekilde görebilirsiniz. Bit olarak adlandırılan şeyler buradalar. Çünkü yabani otlar tohuma kalkmadan önce çok daha hızlı büyürler bizim ektiğimiz, diktiğimiz şeylerden. Ve taze uçları daha tazedir. Daha fazla öz su barındırır. O yüzden de çoğunlukla afitler hızlı büyüyen, taze ucu daha uzun ve daha genç olan şeyleri tercih ederler. Şu an eğer bunlar olmasa afitler mecburen biberlerimize geleceklerdi. Ama biberler bunlara göre daha yavaş büyüdüğü için afitler burada olmayı tercih ediyorlar. Bakın yakından da göstereyim size, bu biberlerde hiçbir ilaçlama, hiçbir şey yapılmadı zaten. Görebilirsiniz yapraklarını çekirgeler bir tadına bakmış, tırtıklamışlar ama afit yok. Tazecik biber, daha yeni fide. Ortamda afit varsa üstünde olmasını beklersiniz ama yabaniler olduğu için üstünde afit yok. Yabani otlar bu fideleri afitlerden koruyorlar. Ve bir diğer faktör de yine yabanileri çok seven bu güzellik. Sebzelerimizin temiz kalmasında, zarar görmemesinde çok yardımı dokunuyor. Birkaç tane de böyle salatalıklara ya da biberlere gelen, özellikle karıncalar tarafından ekilen afit varsa böyle yaprakların altında, üstünde gezinerek kendileri için güzel bir ziyafet hazırlıyorlar. <laughs> Bütün yaprakları tek tek geziyor. Şimdi oradan diğer bitkileri de geçecek. Sonra da dinlenirken sevdiği yabani otların, papatyaların üzerinde dinlenecek. İkinci salatalığa da geçti. Yaban hayatı bahçe için gerçekten çok önemli. Yaptınız Soner Bey?
Fileleri çektik.
Bitti mi?
Bitirdik sonunda. Ama biz de bittik.
Babası Luna'ya salıncak yapmış. Çok hoşuna gitti ufaklığın. İki gündür onunla oyalanıyor. Bu arada zeytinlerimiz de dallarda görünmeye başladılar. Minik minik oldular bile.
Onu çekmedik. Onu keşke ilk budarken çekseydik. Mini minnacık bir fidancıktı bize geldiğinde. Fidecikti daha doğrusu. Sonra artık saksının içinde ağaçların, evin gölgesinden kaça kaça böyle yamulmuştu. Dedik ki artık kader kısmet, bunu da buraya getirelim. Belki yeni filizlerini burada verir. Yeni filizleri var, yeni filizleri var. Mini minnacık da olsa. Yeni filizleri çıkacak, burada açacak. Çok güzel kokulu beyaz bir gül bu. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Hı? Yatma saati mi geldi? Uy, suratların güzelliğine bak. Allah, üstüne niye bastın? Ursula. Üstüne mi bastı sen? Kırçıl, Ursula, Pamuk, Minik, Frida. Bulut nerede? Bulut da arkadaymış. Neymiş o? Kim buldu?
Ben. Önce ben buldum, sonra bunları buldum. Senin bacısı. Hiç kaçmıyor. Aa, burada da var.
Yine mi buldun?
Ne böceği acaba bu?
Lan her yer doluymuş bundan. Orada var, orada var.
Ne ilginç.
Bunlar da bu arpayı seçmişler.
Bu havuç.
Havuç mu? O havuç da diğerleri arpa.
Yabani havuç.
Bu yalnız kalmış, diğer hepsi. <laughs>
Bu bence hamile
Baba.
Eş mi?
artık. Yumurtalarını atacak galiba.
Dişiye benziyor.
Dişi bence de.
Kız ne, ne garip suratın varmış senin öyle. Gözleri de ayrı bir ilginç.
Gözleri çok ilginç ya gerçekten, rengi falan.
Suratı da sadece tüy yumağı. Bak.
Oo.
Komik.
Ne sevimli.
Anne burada da var.
Kocaman gözler.
Şimdi normal insanlar olsa tabii burada. Bunlar acaba zararlı mı? Yavru yumurtaları nereye bırakıyor falan diye düşünür. Biz ay ne kadar sevimlisin sen. <laughs>
Çok tehditkar ve zararlı bir şeye benzemiyor ya.
Öyle olsa da yapacak bir şey yok zaten. Ne yapacaksın öyle düşünsen.
Uçtu.
Zehirli ve ısıracak
Çok güzel.
Bak bunlar birlikte uçuyor.
olan şeyler zaten belli oluyor. O kızıl arılar gibi mesela.
Onu kastetmedim ya ben. Acaba ekine, domatese, salatalığa zarar verir mi diye hemen yok etmeye çalışıyorlar ya.
Gelişinden ürküyorsun. Şu sevimlilikte bir şey zarar verir mi bir şey ya?
Baba.
Yese ne olacak? Baksana. Ay! <laughs> Tüylü seni.
Biz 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 diye takılıyordur bunlar bahçede. Başka bir şey yapmıyordur.
Niye faydalı da olabilir? Belki de diğer asıl zarar verebilecek olan şeyleri tüketiyordur. Bilemezsin ki. Doğadaki denge sonuçta bizim aklımızın aldığından çok daha farklı.
Belli olmaz. Aa, ilginç ya. Sevimli şeyleri, zararsız şeyleri sevimli yapıyor.
Ama bilmiyoruz. Gerçekten zararlı da olabilir. <laughs>
Sorarız. Bal arısı gibi baksana şeyleri, tüyleri.
Ne ilginç. Tüyleri çok güzelmiş ya. Nasıl parlıyor güneşte?
Değil mi kız seni? Ha?
Kaçıyor yazık ya, bırak.
Bak kaçıyor. İğnesi olsa kaçmaz şu an.
<laughs>
Aa, sevdirdi kendini bak. Dokunabilirsin.
Ne güzel yumuşak yumuşak.
Yumuşacık değil mi?
Evet. Sen de dokun gel.
Filelerimizi çekmeyi bitirdik. Salatalıklarımızı, domateslerimizi de o fileye iliştirdik. Daha artık bundan sonra her şey kendi keyiflerince ne tarafa giderler, nereye doğru uzarlar, kendilerinin bileceği iş artık bizden çıktı. Papatyalarımızın keyfi yerinde. Onlar da salatalıklarla birlikte yaşayıp gidiyorlar. Şurada papatyalar var. Şurada bebek salatalıklar var. Şurada arka tarafta da domateslerimiz var. Şu papatyalar. Bunlar artık yavaş yavaş tohuma doğru giden papatyalar. Şurada yine salatalıklarımız var. Burada semizotlarım çıktı bu hafta. Çok mutluyum. Benim en sevdiğim semizotu türü bu. Kırmızı stemli. Birkaç kök var. Çoğalmalarını çok istiyorum. Umarım çoğalırlar. Karıncalar da çok sevmişe <laughs> benziyorlar. Aa, kanatlı karıncalar çıkmış yuvadan. Şimdi fark ettim. Gördünüz mü? Kanatlı karıncalar çıkış yapmışlar. Çıkış çıkış. Uçmaya hazırlanıyorlar. Dizilmişler sıra sıra. İlginç denk geldi. Tam çıkışlarını yakaladım tesadüfen.
Bir sürü kanatlı karınca dolu. Semizotlarım da buradalar. Çok güzeller. Birazcık daha büyüsünler. Yavaş yavaş onları da hasat etmeye başlarız. Sonra da biz hasat ettikçe onlar çoğalacaklar. Çok şifalı ve lezzeti çok güzel bir semizotu türü bu ya, tamamen yabani. Çok sevindim görünce. Bunlar da domateslerimiz. Yeşil domatesleri ufak ufak toplamaya başladık bile. Çok bitkiye yük olmasın diye. Birkaç tane böyle, e, kuvvetli bitkilerdekileri bıraktım. Şurada var bir tane. Arkada var bir tane gösteririm. Aralarda var yine. Arada sıcak soğuk değişimleriyle birlikte birkaç çiçek dökülmüştü. Ne zaman toparlar diye merak ediyordum. Toparlamaya başladılar bile kendilerini. Bu hafta artık tekrar çiçek salkımlarında güzel çiçekler var. Oldukça sağlıklı görünüyor. Şurada da var yine sağlıklı bir salkım. Yavaş yavaş toplayacaklar kendilerini. Bunları da artık sonunda ipe çekebildik. Altlarında fesleğenler var. Biberler var büyümeye devam eden. İşte şunlar biber. Onlar büyüyecek. Şurada fesleğen var. Çok bebek daha. O büyüyecek. Arada papatyalar var. Şunlar papatya. <laughs> Kadifeler vardı birkaç tane. Kadifeleri çekirge yemiş. Tekrar kadife getirmem gerekecek. Ama sıkıntı değil. Şu arka taraf yine domates. Oraya doğru da gidelim. Bunlar domateslerimiz. Rengi çok güzel oldu. Kendisi de çok sevimli. Bu salkımda birkaç tane çiçeği dökülmüştü. Ama yine de üstündeki domates sağlıkla büyümeye devam ediyor. Muhtemelen ilk toplayacaklarımızdan bir tanesi olacak. Yine şurada salkımlar var. Yine diğer tarafta da domatesler var. Onların aralarında kantaronlar var. Onları da göstereyim. Buradaki kantaronlarım artık meyve oluşumundalar. Çiçekleri ve tomurcuklarıyla birlikte. Şu arkada yine meyveleri oluşanlar var. Kabaklarımız yavaş yavaş topluyor kendini. Yeni yapraklar oldukça tazeler ve sağlıklılar. Yavaş yavaş işte biraz geciktirecek tahmin ettiğim gibi ama yine de En azından tohumlarımızı tekrar yenilemiş olacağız ve o arada da taze kabak yemiş olacağız. Kabaklarımız da keyifleri yerlerine geliyor usul usul.